Ben Mini'de 8 kullanıyorum da. Söyleme sahip.
Hazır mısınız hocam, çıkalım.
Hazır.
Hazır olmayanlar var hocam aramızda.
Hazır mısın Soner?
Gel beni al buradan. Arabanın içinde.
Sen neredesin ki? Ananın amı sende. Ben bu baştayım. Kapıttın amına. Bin gel.
İşim var ya. Gel al şu arabayı.
Ananın amı. Neyse fazla ısrar etmeyelim. Ben beril alayım. Alıyor musun telefonu? Al.
Aldık.
Adam adamı aldı.
Ya bu para kartı amına koyayım.
Bir defa döndün dayı.
Para nasıl atacağız lan sanal karta İsmet?
Önümüzde araba var.
Önümüzden araba gidiyor.
Anahtar limit belirle diyeceksin.
Tamam düz. Sağ ol. Sağ ol hocam.
Limit yok. Nasıl para atacağım da limit yükselteceğim onun içine.
Adamı takip ediyorum.
Bizim arabamız nasıl araba yetişmiyor? Sollu gidiyor.
Duyuyorum, görüyorum da.
Burada araba var sandım ya.
Durdu. Burada. Durma dayı. İndim. Burada body yedi.
İnme.
Öldü. Bize küfür kıyamet biliyor musun yani?
Drop, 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 drop.
İndim indim devam.
Nerede?
Sürüldü.
Tutacağım bunu.
Devam et.
Araba öldü ananı sikeyim.
Drop ama bu çantaya dikkat edin.
Burada adam var.
Dur vuralım.
Soldaydı. Açık bırakma sakın arabayı abi.
Arkada. Ha.
Buradaydı. Nereye çıktın dayı?
Burada vardı.
İki takım var.
Arkamda iki kişi geldi.
Bizim arkamızda da İsmet abi.
Burada var abim.
Biri düştü. Araba düştü araba.
Bunların ikisi de yak.
Şuradan koşuyor.
Solumuz var hala ya. Tamam.
Odanak.
Solumuz var. Oynayın bunların üstüne. Solumuz geliyor.
Oğlum bir sakin
Benim yanımda nak var.
Koşuyor.
solunu sağını sikeyim bir dur.
Droplu. Ağaçta.
Yanaşıyorum Deniz.
Durmak yok mu abi Tepo abi atasın?
Var. Bırak.
Hangisi sensin oğlum dur.
<laughs>
Arkadaki iki salak da gelecek ya.
Ay, üst geliyor üst.
Sus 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 sus, görmedi onlar.
Burası öldü. Deniz sağlıyorum. Sağlıyorum Deniz.
Orayı bu.
İkiye düştüm ben.
İki nak. Candayım. Bekle. Wipe. Telefonun çipini alıp devam edelim. Başka takım. Başka takım. Aldım arabayı, çıkıyorum.
Bunu da alsana. Bindim.
Soner geliyor musun, oynuyor musun?
Depo öldü mü?
Lan adam geldi.
Adam oynamış.
Oh.
Adam oynamış. Adam şurada.
Deniz burada. Deniz burada burada. Oynayacağım üstüne.
Sen kimsin? Ceddini celalini siktiğim ya.
Sağdan oynadım Deniz. Nereye gitti bu?
Kayadadır. Nereye gidecek?
Kayada mı?
İleride. Kaçıyor.
Aha, kaçıyor. Şurada.
Bakıyor. İki vurdum. Headshot'ı var Deniz. Alıyorum Soner'i.
İçeriden kaldırayım mı hocam?
Tepo'yu kaldır direkt.
Var mıdır kimse?
Kaldır.
Bu arabalar da hocam.
Öyle yok, hem ayranım dökülmesin hem götüm sikilmesin. Tamam, bir iç dış temizlik. In and out oldu Soner.
İşim var dedikçe amına koyayım adam geldi ya, sikeceğim anasını avradını ya.
<laughs> Famas var. Tepo.
Tamam.
DBS var.
İyi. İkili.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Ağaçta sağlı oynadı.
Kitim yok.
İçeri girdi.
Pembe silah var.
Şurada bir yerdedir o büyük ihtimalle. İsmet abi oradan görürsün.
Bakıyorum hemen yükseliyorum kardeş.
Gördüm burada. Şurada.
Solunda biri daha var.
Engelli karakter takıldı.
Aynı yerde.
Arka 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 arka. Kötü oldu bu.
Duvarda var. Düş lan. Duvar düştü mü sarı?
İkisi de nak.
Geriniz mi var? Wipe mı?
Bura bayıp. Şurada adam. Yanlış görmediysem. Bunlar abi arkadakini ne ettin?
Öldü dayı. Daha kimi öldüreceğiz?
Öldü mü?
Info versene dayı. Soner. Kitabını sikeyim.
Derim ananı. İyi ki bir işim var dedim ya. İyi ki amına koyayım. Girdiğimiz ortama bak ya.
<laughs> Geldi de geldi hoca. Geldi de geldi. Tefo. Orada şey var kardeşim.
Buyur abi.
Adını sen söyle.
Kask yok.
Kask değil. Kask da var da. Pembe silah var. Loot'un birinde. Tefo. Alo. Oradaki loot'ta. Tamir kiti olan var mı beyler?
Bende var özel.
MK var.
<coughs> MK? Ananı sikeyim.
Kay görmedim.
Ben bakmadım buna.
Dropları gezdin ha.
Şimdi yok yok buna bakmadım. Şu adamda pembe silah var. Tefo.
Ya. Nasıl var da.
Tefo o adamda pembe silah var dedim.
Kadar çok.
Sözümü dinle.
Ne bak.
Tamir kiti olan var mı beyler? Ali.
Ya peki bu hesap kartının üstündeki kart numarasına falan nasıl bakabilirim İsmet Garanti'den?
Mobil bankacılık hocam.
Kankim. Şimdi
Garantiden dediğime göre zaten Akbank'ın mobilinden bakıyorum herhalde. Değil mi Deniz?
Garantinin mobilinden dayı.
bu da olabilir.
Bunun evladı.
Famas da var burada.
Gidelim alana.
Kankam şu oyundan sonra çözeyim mi işini?
Sikeceğim anasını abi. Kart kırıldı biliyor musun dün cebimdeyken? Attım ben de çöpe.
Sen ne istiyorsun? Bak win alalım bu eli, win alalım.
Ya karnım aç amına koyayım ya.
Tamam ben söyleyeceğim sana yemek.
Açım.
Horse washing.
My name is Açım.
Aç. Gırtlağına da vuruyor ya.
Oğlum kampanyasının zamanı da olacak. Ananızı sikeyim ya.
Kampanyasını sikeyim ya. Ne kadar ki bir yemek amına koyayım.
Parası neyse veriyor dayı adam.
Kanka 450'den 240'a mı ne düşüyordu işte, o yüzden söylüyorum.
Tamam amını 500 yollayayım tamam ya. Şu oyunu win'e bağlayalım diyorum.
Ya yollayacaksın da ben kartla adam alamıyorum. Niye anlamıyorum amına koyayım?
Tamam bende kart var dayı, ben sana kart da vereceğim ya.
Tamam bana kart ver hadi tamam.
Ben sana onu da getireceğim. Onu da getireceğim. <laughs> Diyor ya.
Mehmet abi körü körüne koşma lütfen dayı.
Körünü sikeyim.
Hocam en güzel yerdeyiz. Hiç öyle paldır küldür ortalara gitmeyin.
Aynen öyle hocam, bu oyunu winlememiz lazım yani.
O adam ölü mü lan? Ölü.
Ara ben sola bakayım mı hocam böyle? Ananı sikeyim sarı. 15x hocam, adamın göz bebeğini görürüm.
Ölü oğlum o.
<laughs> Burada var bak, burada var.
Bu arabalar durmuş hocam.
Tam burada var dayı. Anamı sikti. Headshot attı bana. Beyler tamir kiti olan var mı ya?
Var var var. Amına koydum kulağımızı dayı.
Ver 3 kaskım düşecek abim ya. Bana tamir kitini versene.
Şimdi aynı şekilde onları patlattım kardeşim, birer ikişer tane.
Bana tamir kitini ver.
Vallahi bıraktım. Bu araba lazım hocam bize, lastiklerini vermemek lazım. İki mermi yediler. Amına sikeyim.
Tamir kitini buraya geri bıraktım.
Evet beyler buradan adam geliyor.
Hı.
Geri çıktım.
Soner bir saniye bekle. Sadece bir saniye. Sadece bir saniye. Sıra bizde şu an.
Geri çık abi.
Bir geri çık.
Geri çık dayı.
Bomba yedim.
Solu da tutun dayı.
Sol aşağı geldi.
Bir dakika abi. Bir dakika abi. Can basmam lazım.
Görmüyorum.
Kaç tane bombamız var lan?
Son nak.
Çok vurduydum ona. Tefo'yu alabilir miyim? Alıyorum. Alamadım. Aldım. Kal Tefo. Soner tam turuncuda.
Bomba.
Bomba! Hii!
O da nak.
İçeriye doğru sızmıyorum.
Beni alma.
Öldüler.
Ben ne oynadım bu keleşi ya?
İçeriye doğru süründüm.
Üf üf üf.
Al beni. İçeriye de taşısan olurdu. Kanka alan geldi.
La adam öldü amına koyayım.
Neye öldüm lan harbiden?
İçeriye taşı beni.
Ben anlamadım.
Aa, canın
Seni sırtıma aldım.
<laughs> Aldın.
azdı. Canın azdı oğlum. Canı azdı.
Aldın. Ya alanda değiliz.
Önümde adam var sanki.
Ha tut.
Sal kanka sal. Sal.
Aynen şurada adam var.
Bak Deniz canım yok. Adam kaldırıyorum. Bir sik yap yani amına koyayım.
Yat.
Ya amını kitabını sikeyim Deniz Kere ya.
Görmüyorum.
Amını kitabını sikeyim Deniz Kere ya.
Görmüyorum, görmüyorum.
Adam şurada amına koyayım.
Ya hep niye açığa çıkıyorsun ya?
Bakmıyorsun ki nereden ateş ediyor. Yarram ne yapayım?
Dayı cilili var şu yeşilliğin içinde bak şimdi çıktı.
Düşürdüm. Düşürdüm birini. Birini düşürdüm.
Kırır mısın ben abi? Smoke atsan.
Amına koyayım.
Sağdan sıkam.
O ne oğlum?
Kaskım gitti. Dayı full smoklasana burayı. Smokla arabayla gidelim. Kas çekeceğim ben Soner abiden. Son 25 saniye. Arabamız var hocam.
Göster lan. Kaya var.
Sağ karşıya dikkat et de.
Daha görmez beni ya.
Denizi.
Şu pezevenk sarı niye oynamıyor mesela şu an?
Bak.
Buna kodumun çocukları ya. Tam tilkiler ya.
Adamlar oynuyor ya dayı.
Oğlum sola bakıyorum. Pardon sağa bakıyorum.
Ulan.
Hayır hayır sağdalar İsmet. Oradalar aynen.
Görmüyorum kankam ya.
Güzel. Soldakiler kaldı.
Bir yerde onun da. Yerdekini mi bitirdi?
Önünde bak ağaçtalar. Daha arkada. Aynen.
Abi Melih. Önünde önünde önünde.
Alanda hala.
Helal.
Çok iyisin koç.
Çocukları bir salmadılar la beni ağaçta.
Senin oynadığın oyunun kitabını sikeyim ya. Hepsiyle ben oynadım amına koyayım son 5 dakika.
Sen tek oynadın. Videodan izlediğinde görürsün ne yaptığımı hocam.
Siktim batırdın maçı amına koyayım.
Ne diyor bu ya? Bu ne diyor ya? Ne diyor bu ya?
Adamlar pikletmiyor ki ben nereye bakacağım?
Amına kodumun çocuğu öbürü de tek başına Z basmış orada oyunu piç edecek bana. İlla böyle mi yapalım Tefo?
Onlar soldan orta kayalara koşmuş.
Gel gel. Senin o sıkıntını sikeyim ben dur.
Kalmadı.
Dur şu Soner'in yemeğini söyleyelim bekle.
Bu botu gel.
Yoksa bu çilesi bitmeyecek ama. Gel.